Nesrin, sakin ol.
Babam öldüğü gün kırgın gitti bana. Gitti.
Yatağınızın yanına kadar gelsem ruhunuz duymaz sizin. Ama oyun daha bitmedi. Hatta yeni başlıyor.
Gitti mi?
Gitti Selda Hanım.
Sen niye geldin Ali?
Kerim amca çağırdı.
Bu adam için mi?
Evet.
Eniştemin öyle bir fırlayışı vardı ki odadan ben de anlamadım ne olduğunu.
Sen Kerim'in yanında mıydın?
Evet, yanındaydım.
Siz sormadan söyleyeyim, babamı da ben aradım.
Ha yani sen de biliyordun bu adamın kim olduğunu. Etrafımızda çok büyük bir tehlike var ama sadece biz bilmiyoruz.
Hikmet'in katili olduğu doğru mu?
Kerim amca size her şeyi anlatır.
Senin çocukluk arkadaşın olduğunu söylüyor.
Annesi uzun yıllar yanımızda çalıştı. Ama çocukluk arkadaşım falan değil. Neyse. Müsaadenizle ben dışarıda olacağım.
Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Daha iyi misin? Hadi toparla kendini. Annen seni böyle görmesin, olur mu?
Evde yok. İzin günüydü bugün, çıktı.
Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.